Herkese merhaba. Bu haftayı birlikte geçirelim. Bakalım bir hafta boyunca neler yapıyoruz. Sizi yanımda götüreceğim gidebildiğim çoğu yere. Şu anda evdeyim. Aşağıda kıyamet kopuyor, yemek kıyameti. Öğlen olmak üzere e, evde bekliyorum. Çünkü yatak odamda ufak bir problem söz konusu. Şu şekilde. Buraya yeni bir mobilya tasarladım. Onun e, ölçümü için gelecek mobilyacılar. Duvarın böyle olmasının sebebi de boyanın markasının kötülüğünden değil, ondan sonra <laughs> altındaki alçının bozukluğundan değil, boyanın böyle kağıt gibi kalkması. Duvar kağıdı gibi oldu. Yazık. Halbuki ben dedim ki bunun altına bakın şey mastar falan çekelim. Çünkü öyle alçıyı, saten alçıya gerek kalmayan mastarlar var bazı markalarda. İnatla ben hallederim dedi ve taşınalı bir sene oldu. Bu e, hallederim dediği hali. Tabii yani tutup da isteyerek sökmedik bunu, evde ufak bir adam olduğu için böyle yavaş yavaş tırnaklarıyla kazıya kazıya bütün bu kısmın kağıdını, kağıt diyorum <laughs> kağıt değil, bu kısmın boyasını söktü. Ölçü almaya gelecekler. Ölçü aldıktan sonra evden çıkıp önce bir şantiyeye, oradan da ofise geçeceğiz. Önce şantiyeye uğrayacağım dedim. Şantiye annemlerin <laughs> şantiyesi. Ee, yakına bir yerlere taşındılar. Yani bana yakın, bana daha yakın bir yere taşındılar. Mevcut evi natamam teslim aldık müteahhitten. İçerideki yapılanlar çok hani hoşumuza gitmedi diye. Tamamlanmak üzere, bu hafta bitirmek üzereyiz. Ee, son dokunuşlar ve çıkan problemlerin düzeltilmesi kaldı sona. Her şantiyede olduğu gibi burada da problem çıktı ama hani kendi işimiz diye mi bilmiyorum, ekstra ekstra <laughs> problemler, kırılanlar, çatlayanlar, düşenler, bozulanlar oldu. Ee, şimdi size de içeriği gösteririm. Bir gidelim, oradan devam ederiz.
Buralarda bütün parkeler tekrar sistire yapılıp verniklendi. Çünkü teslim eden e, müteahhit firmanın parkecisiyle görüşüyorduk. Ben şimdi buraya birkaç fotoğraf da ekleyeceğim size. Benim verdiğim numunenin aynısını yapabileceğini söyledi. Fakat elindeki başka renk e, meşelerle benim verdiğim meşe numunesini karıştırıp bizi ikna etmeye çalıştı. <laughs> Rengi de eşitlenir güneşte falan dedi ama öyle bir durum yok tabi. Fotoğrafta da gözüküyordur. Biri böyle daha puslu. İçinde meşe rengi olanlar var, boyalı olanlar var. Asla aynı malzeme değil. Dolayısıyla silinme ihtimali neredeyse olmayan bir parkeyi risk alarak silip tekrar vernikledik. Şimdilik idare eder inşallah. Derken şunları kastediyorum. Mesela şu kısım artık üstteki papel soyuldu ve alttaki M D F, yani bir sonraki ahşaba ulaştık. O yüzden böyle garip duruyor ama oraya sehpa geliyor diye çok dert edinmedik. Böyle yer yer bu odada, salonda çok yok ama yatak odasında biraz daha çok böyle hasar var. Ee, normalde hepsini söktürüp tekrardan yaptırmak hakkımız yani. Burada e, ne teslim edilmiş, ayıplı mal teslim edilmiş bir durum var. Ee, ama evde mobilyalar var, eve taşınıldı. Eve taşınılırken hani yapılan temizlikte ortaya çıkan bir detay olduğu için artık bu parkeleri sökmek için çok geçti. Çünkü şuradaki mermerimiz, şuradaki lambirilerimiz, şu taraftaki lambirilerimiz falan yapıldığından dolayı hepsi parkeye basıyor. Lambirilerin hepsini sökmemiz gerekiyordu. Hızlı ve yani ilk plan, A planı olarak bunu uyguladık. İşe yaramasaydı sökmek B planıydı. İşe yaradı. Vlog çekmeye alışkın olmayınca e, bir adresten bir adrese geçerken çekmeyi unuttum. E, annemlerin evinden çıktım. Daha birkaç e, detay daha vardı. Onların ora, oranın da videosunu detaylı çekeceğim için çok anlatmadım şimdi burada. Oradan çıktım, ofise geldim. E, artık nefesim çok daralıyor. E, hamilelikten on kilo birden gelince artık zor dengeye alıyorum kendi nefesimi. Şimdi ofise çıkalım. Ofiste bir bugün heyecanlı bir gün aslında. Bir bilgisayar e, denemesi yapacağız. Yeni bir masaüstü bilgisayar siparişi verdik. O geldi. Onu bir kurup bakacağız. Programlarını yükleyeceğiz. Çünkü bir e, Ofiste kullandığımız bilgisayarlardan biri laptop, birisi masaüstü. Laptop olan artık dayanamayacak durumda. Ona bir çözüm geliştirdik. Bakalım sizle beraber. Yani gelmiştir herhalde. Kargo mesajı geldi. Ofiste olduğunu tahmin ediyorum. Kargolar gelmiş. Hepsi gelmiş mi bakalım. Kasamız burada. Monitör burada. Şunu bir açalım bakalım. Diğer ıvır zıvırlar da bunun içinde galiba. Bilgisayarı önce bir benim odaya kuracağız. Çünkü masalarda ufak bir değişiklik yapacağız. Ben burayı boşalttım şimdilik. Sadece laptop getirip götürdüğüm için. Şuraya bir açıp bakalım. Önce küçük olandan başlayacağım. Bunları ben ince hesap nokta com'dan aldım. Orada birçok böyle teknik şeyleri bulabiliyorsunuz bilgisayarla ilgili. Bu çekim biraz garip oldu ama <laughs> bunların hepsini biraz sonra size düzgünce göstereceğim. Bunlar için yardım almam gerekecek. Hemen kasayı, e, şeyi, ekranı çıkartayım masa üstünü. Öyle devam edelim. Buradan sonra size Berke ile Fatma eşlik edecek. Çünkü kamerayı tutması için çağırmıştım onları ama benim açmam daha zor olacak. Şöyle döneyim ben. Size zahmet. Ekranı açarlarken ne aldığımı da söyleyeyim. Bu Asus'un ProArt serisinden yirmi dört inçlik bir ekran. İşte beyazlar daha parlak beyaz, siyahlar daha koyu bir siyah olduğu için biz render alırken kaliteli, net bir görüntüyle çalışıyor olacağız.
Kılı kartın sonunda belge çıktı demiş.
Ne yazmışlar?
Nasıl takacağını gösteriyor.
Ekran kartı zarar görmesin diye.
Çok iyi çok iyi.
Ha, ekran içinden bir kağıt çıktı da onu okuyorduk. Ekran kartını ayrı göndermişler zarar görmesin diye. Öyle iyiymiş. Ben burada otururken arkada paketleri açıyorlar. <laughs> Açabiliyorum.
Belki düz yukarı doğru çeker
Şey, kolye,
Allah'tan tutup kaldıracağımız yer varmış.
misin?
kolyeyi tutman ha.
Neyse yardım ediyor gibi olayım. Oda dar oda. Oda kadar bilgisayar.
Belki yaptım. Peki nasıl geri sokuyoruz bunu?
Bir saniye.
Bizimkiler kasayı karıştırırken ben kasaya takmadan önce şu içine aldıklarımı göstereyim.
Güç kaynağımız, ondan sonra işlemcimiz, sonra şu sıvı soğutmalı e, işlemci fanı. Şurası şu anakart, evet anakart. Şu bıçaktan birine saplanacak. Bu anakartımız, bu da ekran kartımız. Bu güzelliklerin hepsini şimdi şuradaki kasanın içine yerleştireceğiz. Burada aldıklarımın hepsini size şeye koyacağım. Şöyle bir yandan açıyorlar. Aşağıda linklerini bırakırım. Aldığım yerinde ince hesaptan almıştım hepsini. Onları da koyarım. İlk kurmamız tabii vakit alacak. Onu kuracağız. İçine programlarımızı yükleyeceğiz. Sonra hani bir sizi arada haberdar ederim. Durum nedir, memnuniyetlik durumu nasıldır diye. Şimdilik böyle bu iki arkadaşı şurada <laughs> şuralarda bir yerde bırakıp orada ben diğer işleri halledeceğim. Şimdilik bu kadarı hazır. Klavye ve mouse'unu da şimdi içeride vardı fazladan, onu getireceğiz. Biraz yamuk mu duruyor? Ekran böyle bayağı oynayan bir şey. Ee, bunu bağlayıp programlarını yükleyeceğim. Onları tabii ki <laughs> buradakilere havale edeceğim. Ha. Şeyi, klavyesini ve mouse. Tamamdır. Burada sanki sis varmış gibi oluyor. Bu taraftan çekersem nasıl oluyor? Evet, daha iyi oluyor. Her hafta başı şöyle oluyor. Pazar akşamı genelde şöyle bir oturuyorum. beş dakikamı alıyor. O hafta neler yapılacak diye şu kara kaplı böyle <laughs> antiyeli defterim var. Oraya yazıyorum o hafta yapılacakları sırasıyla. İşte şu anda iki tane Almanya projemiz var elimizde. Online olarak çalıştığımız. Yani Avrupa'ya zaten hep online hizmet veriyoruz. Ve buralar zaten sadece bir onlar var. Türkiye'de çok bir işimiz kalmadı. Ee, onlara neler yollanacak, işte hangi soruların cevaplarının alınması gerekiyor. Onun bir e, planlamasını yapıyorum. İşte Berke'nin, Fatma'nın yapacağı detaylar, onlar kararlaştırılıyor. Sonra hafta günler ilerledikçe işte bugün bitirdik bitirdik diye ilerliyoruz. Bugün yapılacaklar yazmışım. Şantiyeye uğra. Tezgah problemini çöz. Parkeyi kontrol et. Parkeyi kontrol ettik. Tezgah problemi e, size çektim ama o arada ustaların konuşması falan çok çıkıyor diye belki onu koymam araya montajda. E, mutfak tezgahı biraz geride kaldı. O problemi geride kalmadı aslında. Kapak model detayımı çizimde çizmiştik çok detaylı bir şekilde mutfak kapak detayını.
Uyardım da buna bakın diye. O kapak detayını sadece görünüşüne bakıp imalata almışlar. Ben atölyede kontrol ettiğimde, yani ofisten gittiklerinde dedim kapağın çerçevesi yanlış. E, bunu düzeltin. Ama montaja geldiğinde o kapağın hala düzelmediğini fark ettik. O arada kapak düzeltilirken gelen tezgahçı e, mevcut kapak modeline göre tezgahı kestiği için şu anda kapak doğru modele geldi fakat tezgah geride kaldı. Bugün onu, yani yarın onu çözecekler. Bugün görüşmesini yaptık gittiğimizde. Bir kamera takılması gerekiyor. Arşiv dolaplarımızı görecek şekilde bu kişisel hakların herhalde korunması kanunu gibi bir şey var. <laughs> Çok detaylı bildiğim bir şey değil de kameraya takılması gerekiyor. O dolapları kim açıyor, kim kapatıyor diye. Onu hallettim. Şimdilik ofiste işim bitti. Eve geçeceğim. Ee, bu bilgisayar tam şu anda bugün kurulması yetişmez. Yanıma laptopumu da taşımadım. Evden devam edeceğim çalışmaya. Çünkü bilgisayarda işim var. Bir iki sorun var. Tabii ki bu arada kameram da açık kalmış olsun. Eve geldim. Ee, gelirken ofisteki bir önceki kullandığım bilgisayarımı da getirdim. Bunu eve taşıma sebebim, şimdi burası çok dağınık. Toparlayıp çalışma <laughs> düzenine getirip size tekrar göstereceğim. Ee, burada işte doğumdan sonra bir süre gidemezsem ofise en azından buradan işleri halledeyim diye kendime bir çalışma masası ya da odası hazırlayabilirsem onu ayarlayacağım. Şurayı bir düzeltelim.
Günaydın. Bugün ofis yok. <laughs> Yani var da yok. Ben bir doğum raporu almaya gideceğim. Onu aldıktan sonra Rüzgarlı'ya gidip bir Kastamonu'da bir projemiz var. Onun yer seramiklerinin rengine bakarak dolap rengi seçmem <laughs> gerekiyor ve seramiği satan arkadaşıma gitmem lazım o yüzden. Enerjim kalırsa eğer. Ee, ondan sonra da montaj yapmam lazım. Video montajı yapmam lazım bugün. Dün akşam e, dün akşam yaklaşık on iki buçuğa kadar falan e, Almanya projesinin revizelerini bitirdim. Plan revizelerinde böyle biraz daha yavaş işliyor işler. Yani iki boyutlu yerleştirme kısmında biraz daha vakit alıyor işler. Sonra üç boyuta geçince her şey görsel olduğu için hem müşterilerimizin anlaması daha kolay oluyor. Bize daha kolay geri dönüş sağlıyorlar. Hem de bizim onları toparlamamız daha kolay oluyor. Neyse, plan kısmını toparladık. Bugün onlara yollayacağız. WhatsApp üzerinden görüşerek yolluyoruz onların hepsini. Ee, işte dediğim gibi vaktim kalırsa da kalan tüm günü montaj yapmakla geçirmeyi düşünüyorum. Arada azıcık vaktim olursa <laughs> piyano dersime katılacağım. Şimdilik bu kadar. Yolda daha fazla çekim yapmayayım. Kamera düşüp duruyor çünkü. Şimdi çıktım hastaneden. Aldım raporumu. Çok iyimser bir insanım ben ya. Yani Bağkur'u falan ödemeye devam etmem <laughs> gerekiyormuş. Hiçbir değişiklik olmuyormuş. Babamla konuştuğuma göre ben askerdeyken bile Bağkur ödedim dedi. Boş boşuna hastaneye gidip rapor aldım yani. Hiç almasam da olurmuş. Neyse, şimdi Rüzgarlı'ya geldim. Şu aldığım seramiğe göre boya rengini <laughs> seçeceğim. En son Rüzgarlı'daydım. Orada size şeyleri çekmeyi unuttum. Hafif yağmur yağıyordu. Ee, seramiğe göre bir renk seçtim dolap kapakları için. Orada yan dükkandan bir numune kataloğu aldım renk için. Onun benzerini buldum. Sonra sitelere geçtim. Ee, şey annemlerin şantiyesinin eksik kupları vardı. Onların hepsini satın aldım. Oradan çıktım. Açlıktan bayıldığım için <laughs> şu anda bir yemek molası verdim. Bakalım yemek molasından sonra neler yapacağım. Artık bilgisayarımı açıp bilgisayardaki işlerimi yapmam lazım. Saat iki buçuk oldu. Dışarıdaki işlerin hepsini bitirmiş oldum en azından.
Yatak odasının düzeltmesiyle ilgili bugün başladık. Hani iş takibi falan yapıyoruz ama artık hani boya işinde de e, ustanın başında hani durmuyoruz, boyadır, alçıdır. Yıllardır bu işi yapan insanlar diye. Bunları, benim bu boyalarım Jotun'un. Bu uygulamayı da Jotun'un Ankara'da bir semtte bulunan bayisinin ekibi yaptı. Şimdi vermeyeceğim onların adını da. Bakın şimdi elimi koyuyorum. Gözüküyor mu beyaz beyaz? Şöyle yaparsak daha da kötü. Berbat. Alçının üzerine astar çekmemişler. Bütün evim bu şekilde. Yani adamların başında bırakıp acaba astar mı çekmediler, acaba zımpara mı yapmadılar, acaba silmediler mi diye kontrol edemem artık. Bu tamamen iş ahlakıyla ilgili. Kağıda dönüşmesinin, kağıt gibi olmasının sebebi altında bir astarın bulunmaması. Güzelim Jotun boyamda ziyan oldu. Bütün evimde bu iş böyle. Sadece burada hani bazı delinen, çarpınca e, soyulan noktalar vardı. Burada çok net bir şekilde böyle büyük büyük soyulmalar yaşandı. Ama evin geri kalanı da bu şekilde soyuldukça artık yani şu üç katlı eve yüz liralık astar alıp vuracakken hiçbir yere vurmayıp bu rezilliği yaşamış bulunmaktayız. Duvarlara çıta gelecek. Önce bunları soyacaklar, astarını çekecekler. Çıtalara başlamadan önce yerdeki halıyı da söktüler. Yerdeki halıyı azıcık yükselteceğiz. Yani buranın tamamına tekrar kendinden seviyeye gelen şap dökülecek ki parkenin üstüne kadar halı gelsin. Bizde biraz aşağıda kalmıştı. Şuradaki çıkıntıya şu şekilde böyle komple bir parke devamı sağlanacak. Çünkü şey sallanıyor. Komodin şu şey kısımda kalıyor. Yataktan çok önde kalıyor halıya denk gelsin diye. O düzenlenecek. Bakalım şu anda burada bir dört beş günlük iş var. Günaydın. Vlog'daki son gündeyiz. Sabah şimdi bizim evde ufak bir tadilat vardı, göstermiştim. Ustaları bekliyorum. Onlar gelene kadar yine meşhur köşeme oturdum. Yemek masasının <laughs> kenarına. Birkaç işimi halledeceğim. Şurada gözüküyorsa yerde bir halı var. Ona uygun bir boya rengi seçeceğim. O beni bekliyor. Gün ışığına koydum ki hani doğru rengi seçebileyim diye. O da öyle bir ara renk ki ne grimsi bir krem rengi, ne yeşilimsi bir krem rengi, ne pembemsi bir krem rengi. İnşallah onu tutturacağım. Sonra da ustaya odada çıtaları nasıl yapıştıracağını söyleyip ofise geçeceğim. Ama şimdilik bizim küçük adam ustaları görünce odasını <laughs> gökkuşağı gibi boyamak istedi. Onu nasıl boyayabiliriz? Bir eski üç boyutları açıp bir bakacağım. Nasıl gözüküyor bir beyefendiye gösterip onaylatacağım onu. Durum bu. Size göstereyim, bu plan SketchUp modeliyle kalmış. Artık SketchUp'ta bir şey modellemiyoruz.
Ama şimdi bunun modelini Max'e atıp <laughs> baştan başlamak yerine hemen şurada içindeki şu anki hali e, şuydu. Şu hal içini boşalttım. Sadece boyayla yapacağımız bir yenilik olacak. Çok böyle çocuk odalarında yapılı, duvara monteli şeyler çok sevmiyorum. Kişiden kişiye değişiyor tabii de. Hani böyle bir boyayla değiştirebileceğimiz alanların olması hoşuma gidiyor. Çünkü her yıl işte bir kova boyayla çocuğun keyfini yerine getirebiliyoruz. Niye zile basmayı yazdılarsa bir soralım. Ek. Kimse yok mu? Şeylerimiz gelmiş, duvar kağıtlarımız. Bir de şu lanet, ayıptır söylemesi, koltuklarımız gelmiş. Bunlar şeyin, Büro Time'ın e, sandalyeleri sürekli tekerlekleri kopup kopup duruyor. Şey de kırıldı en son. Bu oturma yeri de kırıldı. Tamir için ekstra para istedikleri için vermedik. Biz kendi mobilyacımıza şimdi onları yaptırtacağız. Selam.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Ne yaptınız?
Şimdi render aşamasındayız.
Bir deneme render aldık.
Hı hı.
Ee, kumaş değiştireceğiz. Bir tane daha alacağız.
Tamam. Ben hemen videonun şurasına render görselimizi de koyayım. İyi mi? Nasıl bilgisayarda?
Aşırı hızlıydı bu arada. Bayağı rahat aldı.
İyi, aynen.
Keyfiniz yerinde mi?
Diğerinden, içeridekinden daha iyi. En azından deneme renderları falan bayağı kısa sürede çıkıyor.
Biz önce deneme render'ı alıyoruz. Şu boynumdakini çıkartayım. Hışır hışır ses getiriyor. E, deneme render'ı alıyoruz. Sunumumuzu yapıyoruz. Okeyledikten sonra o uzun ne kadar sürüyor? Bir, bir kare en uzun ne kadar sürdü Fatma? Bir önceki bilgisayarda.
Deneme renderlarında en uzun yarım saat sürdüğü oldu. Bütün ev doluysa yarım saat sürdü.
Ama normal deneme olmayınca.
Normal kaliteli olanlar.
Ee, kaliteli olanlar bayağı beş saat süren de var.
Esas
Evet.
Evet. Ee, bunlarda ama şey, bunda daha uzun render almadım. Deneme renderları aldım ama deneme renderları on on beş dakika bile sürmüyor genel olarak.
çıktı mı?
Evet.
Geçen öyle Fatma şey yapıyordu. Hep ofisten çıkarken render'a bırakıp sabaha render'ını almayı e, <laughs> hayal ediyordu.
Planlıyorum.
Ama bir oldu, iki oldu, üç oldu. En son vazgeçti. Sürekli bir bilgisayarı o arada hata veriyor, kapanıyor, bütün render ayarları falan gidiyor diye. Artık akşam üzeri şeye bırak, bırakıyor musun? Bırakmıyor.
Bırakmıyorum.
Artık vazgeçtin değil mi? Aslında U P S'imiz falan var, hani elektrik falan giderse diye de. O U P S de bir beş dakika falan idare ediyor. Yani elektrik gitti, o beş dakika içerisinde kaydetmeniz lazım projeyi. E, gece kimse olmadığı için de onu kaydedecek biri de olmuyor.
Böyle. Bu vlogun artık sonuna geldik. Ee, birkaç günü birleştirdim sizin için böyle dolu olsun diye. Şimdi montajlarken ben de kontrol edeceğim neler çıkıyor, ne oluyor diye. Merak ettiğiniz bir şeyler varsa, şu da olsaydı vlogda, işte malzeme de mi görseydik, planda mı görseydik. Yine render'dan böyle ufak bir kesit paylaştım sizinle ama onları yazabilirsiniz yönlendirmek adına. Renderlarımızı aldık, işte bugünü bitirdik. Bilkent Üniversitesi'nden dört tane öğrenci arkadaşımız vardı bir ödev yapmak için. Beni seçmişler. Onlarla görüştüm. Hamile vücudum bu kadar aksiyonu kaldırdı. Saat dört, artık dönüyorum evde. Ben bu videonun montajını yapıp sizinle bu hafta sonu paylaşacağım. Tabii bu hafta bana Serkan hiç eşlik edemedi. O burada yok. Türkiye'de değil, ben de yarın gelecek. Ufak bir iyilik yaptım sevgili kameramanımıza. <laughs> Ara bugün onun arabasıyla çıktım, yıkattım, tertemiz oldu. Onu da temiz temiz yerine bırakacağım. YouTube'da bana abone olun, zile basın falan demiyorum, hiç fark etmişsinizdir. YouTube'u boş verin. <laughs> Instagram hesaplarımı takip edebilirsiniz. İki tane Instagram hesabımız var. Birisi iç mimar nokta berna. O biraz daha günlük, işte bir planlı paylaşımı <laughs> olmayan profilim. Diğeri de iç mimar Berna diye geçen. O da bizim ofiste yaptığımız işleri takip etmeniz için göz atabileceğiniz bir profil. Şimdilik böyle. Bir sonraki vlogda ya da bir sonraki ev turunda görüşebiliriz ama büyük ihtimalle bundan sonraki ev turu olacak. Sonra önümüzdeki altı ay artık ne zaman <laughs> video yüklerim bilmiyorum. Bakalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.